Kısa bir aranın ardından ana haber bültenimize devam ediyoruz. Sayın seyirciler, ÖSYM Başkanı Ali Demir, YGS'de ortaöğretimde zorunlu ders olarak okutulan din kültürü ve ahlak bilgisi dersinden de soru geleceğini açıkladı. Bununla birlikte ÖSYM puan hesaplamasını da yeniden düzenlendi. 2013 ÖSYS kılavuzunun Yükseköğretim Genel Kurulu kararıyla yayımlanacağı bildirildi. ÖSYM Başkanı Ali Demir, ortaöğretimde zorunlu ders olarak okutulan din kültürü ve ahlak bilgisi dersinden YGS ve LYS 4'te soru sorulacağını açıkladı. ÖSYM'de yapılan değişikliklerin bununla sınırlı olmadığını söyleyen Demir, ÖSYM puan hesaplamasında baştan başa yenilendiğini söyledi. Yeni hesaplamaya göre ortaöğretim başarı puanı adayın mezuniyet diploma notunun 5 ile çarpımıyla elde edilecek. Daha sonra 0.12 ile çarpımıyla elde edilen puan yerleştirme puanına ilave edilecek. Yükseköğretim kurumlarına öğrenci seçme ve yerleştirme esaslarını belirleyen 2013 ÖSYS kılavuzu Yükseköğretim Genel Kurulu kararıyla yayımlanarak uygulanacak. 2013 ÖSYS kılavuzu hem görme engelli hem de işitme engelli adaylar için sesli ve işaret dilinde okunarak internet sitesinden yayımlanacak. Adaylar 2013 ÖSYS kılavuzuyla aday başvuru formunu ÖSYM'nin internet sitesinden ulaşabilecekler. Artık kılavuz dağıtımı ve satışı da yapılmayacak. Adaylar isterlerse başvuru merkezlerine gönderilen örnek kılavuzları da başvuru süresi içinde başvuru merkezlerinde inceleyebilecek.